1. Manisa Belediye.
Oynamazdım.
546 2.
546 2.
Hı hı.
Liverpool bu maçı kazanamayacak. Bolton 1-0 çifte şans veriyorum.
Bolton diyorsun sen.
Evet.
Peki devam edelim. 436'ya 1 demiş arkadaşımız. Cruz Azul Guadalajara.
Üst oynardım.
Üst.
Hı.
645 1.
645 1.
Anderlecht Genk.
Vallahi hep zor maçlar seçmiş ama dur bakalım.
İki tane seçeceğim demiş.
645 oynamazdım.
211 2. Leicester Chelsea.
Üst oynardım. 1.90 oranı var.
634 1.
634 1 demiş. AYK Panathinaikos karşılaşması.
Panathinaikos.
AYK'nın kaybetmeyeceği yönündeyim ve maç üst bitebilir, dikkat.
466 1
466 1 demiş. Uzak durduğum maçlar.
ve 653 1.
653 1. Programında var.
Peki.
Hı.
Yücel yeğenim Güney için demiş. Herhalde bir adaşta bana çıktı. <laughs> Yanlış okumadıysak. 6 maç. Sistem 4-5-6 oynayacağım. Program sonuna doğru bunları sizler için vereceğiz. Güney abi ben Bank Asya Ligi'nde haftanın bankosu Ordu Spor diyorum. İyi yayınlar. Zor bir maç diyorum ben de. Sana da iyi günler ama biraz sonra döneceğiz. Jena maçına 5-6-0 dediğiniz banko oynadım bu maçtan dolayı 3967 oran kaçırdım. Sistem oynadım 64 YTL gitti demiş. Böyle isimsiz bir izleyicimiz. Jena maçına 5-6-0 Cüneyt dedi. Ben de aman dikkat dedim. Artık demek ki hemfikir olduğumuz maçları seçmeniz biraz daha sağlıklı olur ama sistemden nasıl kaçırdınız onu anlayamadım. Herhalde başka kötü maçlar da seçtiniz sistemde. Merhaba abilerim, ben Ordu'dan Burak. 161 1 demiş. Arsenal Aston Villa.
Üst oynardım.
256 1.
Evet, bir tık kazanacağını düşünüyorum.
Böyle böyle sakat bir takım. 314 1. Pisa Treviso.
314 1. Oynamazdım.
352 1. NAC Breda Sparta.
Oynamazdım.
351 1.
Manchester City Wigan karşılaşması.
Evet.
2.5 altına yakın karşılaşma.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum.
O zaman ilk maçımız çıktı.
552 1.
552 1.
Feyenoord NEC Nijmegen.
Oynamazdım.
10 misli oynayacağım demiş.
Bol şans.
Olmayacağını düşündüğüm maçların yerine bir iki maç koyar mısın demiş.
Söyledik zaten.
Onu program sonunda vereceğimiz ön plana alacağımız maçlardan sen kendin seçersen olmazları şimdiden çıkar üstlerini çiz.
Aha, program.
Sana göre de olmazsa tabii çok inanıyorsan devam et. Her zaman söylüyoruz. Selam abiler. Ben Anı demiş. Geçen hafta Catania'yı 1-0 demiştim. Bu hafta demiş kalmış. Bu haftaki oranı biraz daha bekleyecek herhalde bize ulaşmak için. Yarısı çıkmamış SMS'in. Ankara'dan Ali'ye Güney abi, Cüneyt abi bu hafta da 2 orana dikkat etsinler. Geçen haftalarda 2-0-5 çıktı, sırada 2 oran ve toplam 15 tane diyor. <laughs> Ben dedim işte bu kadar büyük bir yıkıma sebep olacağını bu konunun.
Olmaz öyle bir şey. 2.05 oranının yerini kimse tutamaz.
<laughs> İyi günler, ben Antalya'dan İbrahim. 233 1 yayında diyelim.
Programında var 233.
255 1
1-2 yani 1-0-2'lik bir maç ama ben eksikleri var ev sahibinin. 0-2 çifte şans diyeceğim.
353 üst
352 üst.
353 üst.
3. Roda AZ Alkmaar karşılaşması 1-0 çifte şans önereyim ama.
Evet. Roda alır gibi.